Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi e, on iki sıfır sekiz, on iki sıfır, on iki on beş bir yemek e, süresi konmuş. Biraz vaktimiz var. E, konuşmacılara ilişkin olarak e, söz almak isteyen veyahut katkı yapmak isteyen, ilave yapmak isteyen, soru sormak isteyen varsa e, evet. Var.
Merhaba, Özlem Erkarslan. Her ne kadar e, sempozyumun biraz aksaklık e, içeren arka yapısı olduğunu söylese de Ömer Bey, e, bu e, seferki sempozyumdaki metinler, katılımlar aslında çok değerli oldu. Belki böyle bir hayır olmuştur sempozyumun. E, şimdi iki nokta, bu, bu oturumda toplananlar arasında İrem Hanım en son konuştuğu için öncelikle oradan başlamak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Bence çok alternatif bir okuma yaptı yarışmalar üzerine. Ee, ve e, bu e, yarışmayı aslında bir diyalog olarak ele aldı. Belki satır aralarında söylemişti ama fikir yarışmasının e, baştaki e, ilk e, sunumla, e, yarışmayla belki karşılaştırması açısından da çok verimli bir noktaya geldi. Şimdi fikir yarışmasının aslında gerçekten e, bilgi üretimine odaklanması, diyaloğa odaklanması ve konvansiyonel yarışmanın hedeflediğinin dışında bir şey hedeflemesi gerekiyor. Bu açıdan Küçük Armutlu yarışması çok e, enteresan bir e, formasyona sahipti. Yani buradan da şunu çıkarıyoruz. Hakikaten fikir yarışması başlığı altında konvansiyonel içeriğin konulup sadece istenen haftaların azaltılması e, bir e, çözüm değil. Gerçekten örgütlenmesinin de fikir yarışmasına odaklanması gerekiyor. O açıdan bence arka arkaya iki e, örneği karşılaştırması e, çok iyi oldu. Belki vak-, vakit olsaydı, daha uzun olsaydı, e, daha uzun yorumlar yapabilirdi. E, ama, e, yani Kurbağalıdere'deki fikir projesi yarışması kapsamında, e, doğrusu, e, ben o çok da, e, fikir projesi, e, noktasına gelindiğini düşünmüyorum. Çünkü fikir projesinin arkasında, e, bilgi üretimini hedefleyen bir araştırma olması gerekir. Yani istenen şeylerin belki de işte bir bölü beş bin, bir bölü iki bin gibi adlandırdığımız haftalar yerine daha özel bilgi üretmeyi, e, şey yapacak, e, e, destekleyecek, e, katılan yarışmacılarda, e, bu noktaya doğru yönlendirecek soruların sorulması lazım şartnamede. Şartnamede bence sorular bu açıdan, e, eksikti. Ama Kurbağalıdere, şey, e, Küçük Armutlu yarışması bu açıdan birçok soru içeriyordu. Çok farklı örgütlenmelere getiriyordu. E, ve bence iyi bir fikir e, projesi yarışmasıydı. Bu iki örnek.
Getirdiği için çok güzel, çok teşekkür ederim. Şöyle Ozan Hoca'nın söylediğine ek olarak şunu söylemek istiyorum. Ee, doğrusu yıllardır işte akademik camianın içerisinde birisi olarak, hiçbir büro altyapısı da olmayan birisi olarak yarışmaları her zaman için birçok e, akademisyenin kaçış noktası oluyor. Yani bunu herkes adına söyleyebilirim. Başka bir dünya. E, işte akademik dünyanın çok sıkıntıları var. Bizi sadece e, şeye, e, retoriğe hapseden, e, sadece e, yaptığımız kuramsal çalışmalarla başarımızın ölçüldüğü ve kaç saat derse verdiğimiz gibi böyle çok anlamsız başarı ölçütleri olan e, şeyleri var karşımızda. Yarışmalar bunun karşısında bize bambaşka bir dünya sunuyor. E, disiplinle ve mesleğimizle tekrardan bir paralel e, çalışma yapmamızı sağlıyor. Ama bu sadece doğrusu hakikaten bizim bir fantezi alanımız değil. Hocanın da söylediği gibi gerçekten bir öğrenme alanına dönüşebiliyor. E, hocanın burada söz ettiği modeli biz uyguluyoruz bir dizi mimarlıkta. Bizim bir seçimlik dersimiz var ve bu seçimlik ders içerisinde e, öğrenciler e, ya e, hocayla bir e, profesyonel yarışmaya katılmak zorunda, ya bir öğrenci yarışmasına katılmak zorunda ya da seksen saat bir akredite büroda. Akredite büroyu tanımlamak çok zor olduğu için siz getirin biz akredite edeceğiz dediğimiz böyle bir kaçış noktamız var. Bir akredite büroda seksen saat çalışmak zorunda. Ee, ve tabii bunun böyle bir dersin başarı ölçütü ne olabilir? Yani eninde sonunda bir ders koyduğunuzda e, böyle sıkıntıları var tabii bunun. Buna bir not vermek zorundasınız. A'dır, B'dir, C'dir. Dolayısıyla biz bunu çok şey olarak çözebilmek için dedik ki paketi yapan, yani o yarışma paketini yapan ekip dersi geçer. Yarışma paketini yap- yapamayan ekip dersi geçemez. Bu bir e, hocanın söylediği gibi bir öğrenme ortamıysa öyle içeriksel öğrenmeyi çok fazla mesela hedefleyemiyoruz bu noktada. Çünkü ölçülemeyen bir şey bizim için. Ama e, çok e, böyle mekanik, teknik olarak bir yarışma şartnamesinin okunması, e, sürece yayılması, işte o grubun kurulması, entegrasyon, <clears throat> e, son sunumların hazırlanması, paketin yapılmasına kadar bu sürecin deneyimlenmesini büyük bir e, deneyim ortamı olarak düşünüyoruz. E, bu açıdan da e, katılımlarımız oldu e, ve e, bunun gayet bizim açımızdan başarılı bir ortam oluşturduğunu ben de e, ekleyebilirim. Ama e, ders ortamının çok işte bununla beraber bağlayıcı sıkıntıları var. Bu stüdyoda da olsa Ozan Hoca'nın söylediği gibi işte öğrenciye e, in, birbiriyle paylaşma ortamından kopartmış oluyorsunuz. Bu seçim Ders ortamında olduğu gibi eninde sonunda bir elinizde bir on altı hafta var, e, bir geçme notu var. E, bununla ilgili bazı sıkıntılar oluyor ama işte çok, e, oturmuş, e, hiyerarşik yapısı olan kurumlarda yapılması bazı çok zor olan şeyleri daha küçük, daha, e, yenilikçi, e, okullarda operasyonel olarak daha kolay yapabiliyorsunuz. Sisteme takılmıyorsunuz, bürokrasiye takılmıyorsunuz. <clears throat> Sorup da arkanızdan gelen olmuyor gibi avantajlarla biz bunu denedik ve bu öğrenme ortamından da çok memnunuz açıkçası.
Hı. Peki başka katkı, soru? Buyurun.
Aynı konuda ben de bilgilendirmede bulunmak istiyorum, özellikle Ozan Hocama. Gebze Teknik Üniversitesi'nde de lisans eğitiminde seçmeli ders olarak mimarlık yarışmaları dersimiz var. Bu dersin içeriğinde işte dönem içerisinde öncelikli olan belli yarışma projelerini inceleyerek arkadaşlarına sunuyorlar. Ve dönem sonunda da teslim etmeleri gereken aslında bir adet bir lisans öğrencisi yarışmasına katılmasını istiyoruz öğrencilerden. Ve buna bağlı olarak da o dersi tamamlamış oluyorlar.
Evet.
Yarışmanın olmadığı bir dönem çoğunluk denk gelmiyor hocam. Yani minimum bir tane denk gelebiliyor.
Yarışmayla Yap. Yani bir de uluslararası öğrenci yarışmaları var. Onlara eklendi.
Tamam. Buyurun. Zafer.
Ee, Ben Faruk Can Hoca'ya aslında hem bir katkı hem de bir soru yöneltmek istiyorum. Şimdi farklı meslek gruplarının bir yarışma sürecinde yaşadıkları deneyimin çok da gül bahçesi olmadığını hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Ee, aslında belki katılım dediğimiz meselenin ilk adımı da grubun bir arada çalışması sürecinde başlıyor. Ee, bu Marcus Meessen diye bir adam var. Onun Katılım Kabusu diye bir kitabı var ve orada şöyle bir şeyi sorguluyor. Diyor ki e, vasat üzerinde uzlaşmak katılım mıdır? Arada bir kavga etmek iyi olabilir mi? Şimdi zaten baskı altında ve gerilim altında birbirinin dilini konuşmayan farklı meslek gruplarının bir hedef ve sonuç odaklı bir şeylere gitmeye çalıştığı bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi burada vasat üzerinde uzlaşmak tuzağından kaçmak ya da fazla kavga edip ayrılmak arasındaki dengeyi tutturabilmek sizin deneyiminize göre e, mümkün mü? Nereden, neden geçiyor bu? Yani bunu belki böyle basitçe iyi niyet, samimiyet gibi şeylerle de ifade edebiliriz ama başka bir şey bulmamız gerekiyor gibi geliyor bana ki e, en zayıf olduğumuz yarışmalarda bu konuda bir mesafe kat edebilelim. Bir de belki şunu da genel bir soru olarak ortaya atmak istiyorum. Hep sonuç odaklı ve çıktı odaklı olarak tasarlanan yarışmalarda sürecin de daha çok yansıtılabileceği bir çıktı üzerinde de düşünmemiz gerekir mi acaba diye. Teşekkür ederim.
Evet.
Ben şu şekilde cevaplamaya çalışayım isterseniz de. Ee, öncelikli olarak şundan bahsetmek gerekiyor bence. Dediğiniz gibi gayet haklısınız bu konuda. Gerçekten durum kendini vasatlığa doğru itebilir, evrelere dönüşebilir. Bunun yaşandığı durumlarla da öncesinde karşılaştım.
Bu bizim için bir sürprizdi. Biz mükemmel bir süreç yaşadık kendi adımıza. Ve sanırım ya benim de orada ifade ettiğim gibi aslında bunun oluşmasını sağlayan tek ana sebep önceden konseptin çok kesin belirli bir şekilde ortaya konulmuş olması ve bu konseptin iyi tanımlanmış olması olabilir.
Konsepti peki tanımlarken
Konsepti tanımlarken yanlış tanımlarsanız ama baştan bitmiş olur olay.
O konsept, konsept için bir araya gelmediniz mi zaten?
yani onu tanımlarken kavga etmemek ya da işte orada yine aynı <laughs> aynı noktaya geliyor.
O süreçte kavga var. Kavga var da en azından karşılıklı insanlar birbirini anlayabildiğinden sorun çözülebiliyor. Ama bahsettiğiniz gibi birçok durum, durumda bu aslında kötüye evrilen bir durum.
Buyurun.
Biz şanslıydık diyelim.
Siz sonra çağır. Siz buyurun.
İsmim Ufuk Kınık, ben ulaştırma sektöründen katılıyorum. Şimdi biraz serzenişte bulunmak istiyorum. Geçen hafta gelip İstanbul'daki yarışmaları yapanlar buluşuyor toplantısına da katılmıştım. Ee, Hasan Bey şöyle bir şey söylemişti. Biz doktorlar oturup da tıpı mı tartışıyor ki biz şimdi yarışmayı tartışıyoruz diye. Şimdi böyle bir noktadan gelince aslında bunun şöyle bir ayağı var. Ee, bilmiyorum idare tarafından katılan çok fazla kimse yok ama e, empati kurduğunuz zaman e, benim hukuki alanlarla ilgili bazı karşılaştığım konularda, fiili dosyalarla ilgili idarenin tek taraflı bir hazırlama şeyi var. E, tek taraf hazırladığı için biraz şartları kendi koyuyor. E, ancak e, şartnameden sonraki şeyler daha farklı getiriyor tabii. Bazı hukuki kararlar çok aslında ders verici. E, Osmanlıca biraz aslında e, diyor ki e, bir tanesinde, tabii yer lokasyon belirtmeyeceğim ama mutlak butlanında batıldır diyor. Ne demek bu? Aslında doğuştan sakat diyor. Yani yaptığınız iş doğuştan sakat. Çünkü idare tek taraflı yaptırım koyduğu zaman bir takım şartlar kendi lehine düzenliyor. E, fikir şeyi çok önemli aslında. Ben e, büyük alanlarda çok farklı aktörler var. Yani kurumlar işte herkes kendi alanında uzman ve gerçekten disiplinler arası bir çalışma bu. Disiplinler arası işte e, geçen haftaki yapılan şeyin aslında bazı cevapları bu oturumda var bence. Burada bazı cevaplarını buluyorsunuz çünkü. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, yarışma gerçekten çok, e, geçen haftaki toplantıda yine Semra Hanım şöyle bir şey söylemişti. Biz mimarlar işte biraz şey, kaypağlı işte, bir de yarışmanın şöyle bir şey var. Mimarlar birbirine kırdırılıyor gibi bir durumda oluyor gibi. Şimdi yarışma enstrümanından ne çıkarmalıyız? Ee, kurumlar aslında amacı çok iyi koyması lazım. Yani bir fikir konsepti dediğiniz zaman gerçekten fikir e, elde edilmesi çok önemli. Yani gerçekten fikirleri yok. Çünkü elinizde öyle bir ne e, şey gücü var, e, meslek grubu gücü var. E, çıkıyorsunuz arenaya, aslında bazı şeyler çok daha geriye gidiyor. Çünkü bir bakıyorsunuz ki yani bulunduğunuz yerdeki şey çok farklı bir şey, tablo. E, belediyelerin tabii bu alandaki şeyleri çok önemli. Belediyeler bu konuda çok yapıcı olmalı. Yani alanın bütüncül yapımı ve yarışma enstrümanından sonraki e, amaçları aslında bizim e, kafada aslında şu var. Bizim bir amacımız belli aslında, biz bunu yaptıracağız. Yani birinci de olsanız biz farklı bir noktaya gideceğiz ama e, Kaybedenler de, e, Ozan Bey bir şey ifade etti. Kaybetmek de bir deneyim, o da bir kazanım. Ha, bu da çok önemli gerçekten. Yani hepsini, e, yarışmaya bütün katılanları gözlemlediğiniz zaman hepsinin aslında çok güçlü ve zayıf yönleri var. Bunları not edip de işte idare bundan bir şey çıkarıp yürümeye çalışsa yine olmuyor ama. Çünkü idarenin kafasında başka e, şeyler var. Yani yürütmek istediği e, veya bir hedef biraz farklı. O zaman işte uygulananla amaçlanan farklı oluyor. Bir de burada tabii şartname ve jüri e, şeyi var. Aktör olayı var. E, bunların hepsi bir araya geldiği zaman başarılı bir sonuç elde edebiliyoruz. Yani. Onun için yani yarışmalarda hep aslında e, mutlu bir son olmuyor gibi. Teşekkür ederim.
Ferhat.
Ben mimarlık eğitimi ve yarışma ilişkisi üzerine değinilen konulara dair bir çekincemi belirtmek istiyorum. Açıkçası e, şunu asla unutmamamız lazım. Mimarlık eğitiminin sınırları her ne kadar e, esnemeye başlasa da formal bir sınır ki e, yani biraz önceki tariflerde de bu formal sınırın karşılığındaki not, işte değerlendirme kriteri falan, bu e, tanımlayıcı öğelerinde varlığını görüyorsunuz. Ama yarışma en formal bir deneyimdir. Yani bu eğitim, formal eğitimin paralelinde tamamen e, gönüllülük, istek, özgürlük ortamı esasında gerçekleşen, hiçbir e, kısıtlayıcı ortamı olmayan, gerektiğinde bırakan, başladığı, başlayıp teslim etmediğimiz, sonunda ya olmadı bu dediği ya da sonuna kadar götürdüğü en formal ve özgürlükçü bir alan. Şimdi bunu e, formal alanın kalıbının içine sokmaya başladığımız zaman e, kaybedilen değerlerin olacağı endişesindeyim. Örneğin yani paketlemek bir hedef olmamalı. Yani bir şeyi elbette paketlersiniz ama onu paketlerken yani lanet olsun diyerek de paketleyebilirsiniz. Ya paketle gitsin de diyebilirsiniz ya da içten bir şekilde de paketleyebilirsiniz. Yani evet ben bunu ürettim, onun için uymazsınız, onun için yetiştirirsiniz. Bu